Şunu da söyleyelim tabii Barış'ın performansından konuşurken, oyundan çıkarken de ıslıklandığını duyduk. Bir de böyle koltuğa bir, e, yumruk attığını da gördük.
Evet. Çünkü istediklerini yapamıyor çocuk.
Evet.
Herkesin alıştığı Barış'ı. Şimdi Barış bu durumdan kurtulmak için ne yapması lazım? Şimdi aklında bir maçtan bir gün önce oyuncu aklında kuruyor. Ne kuruyor aklında? Şöyle maç sıfır sıfır gitsin. Şöyle bir pozisyon düşsün önüme. Öyle gol atayım. altmış sekiz yetmişinci dakikada olsun o golle bir sıfır kazanayım. Değil mi? Çünkü o eski güvenini, taraftarla olan uyumunu, değil mi? Sen hiç mi düşünmedin İlhan? Aynı yerden geldik.
Tabii yani.
Ben de düşündüm. Hani şöyle bir gol atayım ki tekrar ben kulüp içerisinde kendi eski güvenliğime kavuşayım. Ama bu güveni, şunu söylüyorum. Bu güveni Galatasaray Kulübü kaybettirmedi. Buna aklı veren, aklı veren kişiler kaybettirdi Barış'a. E, tabii şu an zor görünüyor ama Barış da dönecek Galatasaray'a bir gün.
Hı hı.
Dönecek. Barış da iyi oynayacak. Barış'ın golleriyle de Galatasaray maçlar kazanacak. Ama dediğim gibi işte bundan, bundan sonraki futbol kariyerinde ve bundan sonraki futbol çizgisinde çok genç yaşta olan bir oyuncuyu iyi temsil etmek lazım. İyi yönlendirmek lazım. Çünkü bu oyuncu daha yirmi dört yaşında. Yazık, günah. Bak çıkıyor, sin-, sinir, sinirleniyor, koltuğa vuruyor, değil mi? Bir yere vuruyor, kendini ispatlamaya çalışıyor.
Evet, tepki alıyor.
Ama, e, baktığın zaman futbolcu kendini ispatlamaya çalışıyor. Ama Galatasaray üç bir kazanmış değil mi? Mutlu olması lazım. Ama o çocuk o ipi acaba kaçırıyor muyum diye o psikolojide, e, <clears throat> gidip koltuğa vuruyor veya taraftarın bir bölümü ıslıklayabiliyor. Hiç ben onu söyleyeyim hemen, e, onu geçmeyeyim. İlhan'a da hemen topu atayım ben. E, ben hiçbir oyuncunun, hiçbir oyuncunun ne koşullarda olursa olsun ıslıklanmasından yana değilim. Hele Barış hiç hak etmiyor. Barış hiç hak etmiyor. Galatasaray üç sene şampiyon olmuşsa bunun altındaki imzalarından biri de Barış'ındır.
Hı hı.
Ama çocuk yanlış yönlendirildi.